Sıradaki konuğumuz herbalist, bitki bilim uzmanı İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Hemen alıyorsunuz elinize bir şeyler. <laughs> Midede oluşan problemleri bitkilerle çözmemiz mümkün müdür?
Evet.
Öncelikle midemizde hangi problemler oluşur onlardan bahsedelim.
Gastrit ülser, yani midede iltihap olur. Mide mukozasını saran sümüksü ince deride iltihap oluşur. Bunun sebebi %80 Helicobacter pylori isimli bir bakteri, %20 ise virüs veya mantarlar sebep olabilir. Şayet bakteri sebep oluyorsa gastrite veya ülsere, bunun çözümü kolay.
Midedeki yanma ve reflüler de bunların sonucunda mı oluşuyor?
Tabii bakteri nedeniyle kaynaklanıyor.
Hı hı.
Bu gördüğünüz lahana ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Doktor Çeni, Profesör Doktor Veser, Profesör Doktor Miller 60 yıl önce yüzlerce hasta üzerinde tedavi denemesi yapmışlar ve dünyada hiçbir yan tesiri olmadan en kısa yoldan en kısa zamanda iyileştiren tek üründür bu.
Nasıl kullanacak seyircilerimiz lahanayı?
Ha bu şöyle günde 3-4 defa bir su bardağı, yani suyu çıkarılacak, içilecek. Fakat şöyle bir durum var. Lahananın birleşiminde birçok madde var. Vitamin, mineral, enzim, lifli madde. Bizi ilgilendiren çok önemli iki madde var. Bir, çok hassas bir amino asit. Metilmetilyon sulfonyum bromid. Bu midedeki enfeksiyona sebep olan, iltihaba ve yaraya sebep olan bakteri yok eden bir maddedir bu enzim. İki, bağırsak florasını yenileyen, düzenleyen faydalı bakteriler içerir. Günümüzde birçok sıvı yoğurda ne katılıyor? Laktobasilus ve bifido bakterileri. Bağırsakların fonksiyonunu artırsın diye. Bu lahanada bunlar kendiliğinden var zaten. Ama kişi evde bunu hazırlar da
Biz evde haşlayıp suyunu çıkartıp içersek
yok, haşlamak yok. O zaten yanlış bir görüş, yanlış bir düşünce, yanlış bir fikir. Lahanayı evde kişi haşlarsa, kaynatırsa veyahut da
bütün vitaminini kayıp mı ediyoruz?
en etken maddeler yok oluyor. Hepsi değil de bu enzim metilmetilon sulfonyum bromid, bakteri yok eden enzim bozulur. Çok hassas bir enzim, bir amino asit ve faydalı bakteriler yok olur kaynattığınızda. Bu nedenle tedavi edici özelliği kalmaz. Bazıları televizyonlara çıkıyor, diyor ki şöyle şöyle kaynattım, böyle böyle haşlayın veyahut da mikserde çekin. Mikserde çekildiği zaman dahi oksitlenir, etkisi azalır. Biz onu çok doğal olarak üretiyoruz. Bir, fermentasyondan geçiriyoruz. İki, şöyle bir ürün üretiyoruz. Bunun birleşiminde artı 19 çeşit bir bitki, yani özel bir formülasyon geliştirdik.
Hepsinin karışımı.
19 çeşit bitki var. Neden?
Kişi evde lahanayı hazırladı, suyunu içti gastrite karşı. Gastriti iyileşebilir 3-4 haftada haşlamamak şartıyla.
Başka bir yan etkisi olabilir mi?
Fakat guatra sebep olur.
Aa.
Çünkü birleşiminde lahananın çok az miktarda tiyosiyanat var.
Evde bilmeden kullanmamız çok sakıncalı.
Yani evde bilinçsizce hazırlanıp da kullanılan lahana suyu kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi guatra sebep olur. Olabilir.
Allah korusun.
Bu nedenle biz bunun yan etkisini gidermek için yıllarca çalıştık ve hamdolsun başardık. Tonik dediğimiz bu ürünün içerisinde yan etkisi içeren madde yok. Diğer 19 bitki bunun yan etkisini ortadan kaldırıyor. Bir artı mesela laden gülü var. Laden gülüyle de ilgili klinik araştırması Anadolu Üniversitesi'nin böyle bir araştırması var. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin. Laden gülü gastrite karşı çok etkili bir bitki.
Peki biz mesela yemek yiyoruz, sofradan kalkıyoruz ama midemizde çok aşırı derecede ağrılar oluyor. Belki hazım probleminden kaynaklanıyor. Yemekten sonra bu ağrıyı hafifletecek bir bitki var mı? Yine lahana mı?
Ve o yok, orada farklı.
Hı hı.
O zaman bu özel bir ürün. Bunu birleşimde geçen getirmiştim. Taze zencefil var.
Evet.
Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı vesaire. İsteyerek veya istemeyerek kişi çok yemek yedi, şişti kaldı. <laughs> Hazımsızlık rahatsızlığı ortaya çıktı. Bundan yarım fincan içtiği zaman 5 dakika sonra hiçbir şey yememiş gibi hazımsızlık problemi ortadan kalkar, şişkinlik.
Rahatlıyor. Hı hı.
Bunun fonksiyonu, etkisi farklı. Yani diğeri gibi değil. O midedeki bakteri yok edici. Bu hazımsızlığa karşı etki alanı farklı.
Peki kolit nedir?
Kolit kalın bağırsakta iltihap oluşması genellikle sigmoid dediğimiz tabii.
Hazım problemlerine yol açar mı?
Şimdi kalın bağırsağın son kısmında iltihap oluşursa buna kolit denir.
Bitkilerle tedavisi gerçekleşiyor mu?
Tabii mümkün.
Hı hı.
Şimdi şöyle. Bağırsaklardaki problemin kaynağı mide gibi değil. Bağırsaklardaki iltihabın sebebi ise genellikle mantarlar.
Aloe vera'ya mı gideceğiz?
Aloe vera. Bununla ilgili şu geçen söylediğimiz aloe vera.
Ben de öğrendim artık İbrahim Bey.
Birleşiminde yaprağın içerisinde 22 çeşit enzim var.
Su gibi bir şey var.
Evet, amino asitler, vitaminler, mineraller vesaire vesaire.
Siyah su.
Bu dünyada bağırsaklardaki mantara karşı en etkili ürün.
Yine onunla ilgili özel bir karışım mı var?
Dünyada. Elbette.
Hı hı.
Bununla ilgili çok özel bir karışımımız var.
Bu aloe vera jel çiçek balı. Biraz önce arkadaş bahsetti. <laughs> Çiçek balı var. Evet. 19 çeşit bitki var. Fakat günümüzde aloe vera'yı dünyanın hiçbir ülkesinde doğal üretemiyorlar. Çünkü lahanada nasıl tiyosiyanet varsa hafif yan etkiye sahip. Bunda da aloe var. Kişi evde bunu hazırlar da aloe vera'yı uzun süre içerse tedavi olmak amacıyla ishale sebep olur, şişkinliğe sebep olur.
Başka rahatsızlıkları meydana gelir.
Yani onun da böyle bir yan tesiri var. Biz bunu da yine 19 çeşit diğer bitkilerle ne yaptık? Yan etkisini sıfırladık. Bağırsaktaki mantarları tedavi edici dünyada en etkili üründür ve doğal.
Hı hı.
Bununla ilgili Alman Sağlık Bakanlığı dünya çapında bir çalışma yapmıştır. 2,5 milyon aloe vera jeli kullanan insanlar üzerinde birebir araştırarak Almanya, Avrupa, Amerika, Asya ve Afrika'da bütün bu 80 ülkenin Sağlık Bakanı ile ortak çalışmıştır.
Hı hı.
Alman Sağlık Bakanlığı. Ve yapılan araştırmalarda mide bağırsak rahatsızlıklarına, alerjik hastalıklara, deri hastalıklara karşı etkisi %100 ispat edilmiştir. Belge var, bilgi var. Yine 1973 yılında Mısır'da bir klinik araştırması yapılmıştır. Benim bu yazmış olduğum kitapta bu bilgilerin hepsi var.
3 cilt kitabınız var sizin.
Yani aloe vera ile ilgili 7 klinik araştırması var bu kitapta. Yani ben bir şey söylüyorsam ispat ederim. İspat edemeyeceğim bir şeyi konuşmam. İspat edemeyeceğim.
Hep burada Latince isimleriyle sayıyorsunuz zaten bize.
Belgelerle, evet belge var.
Peki stres ve asabiyete iyi gelen bitkiler var mı? Çok yoğun iş hayatımız var, sürekli stres altındayız. Bizim bu yorgunluğumuzu atabilecek, asabiyetimize iyi gelebilecek bir bitkimiz var mı?
Evet, bir bitki değil, çok bitki var.
Neler onlar?
Geçenlerde bir hanımefendi, Hatice Hanım, 40 yaşında, kadıncağız panik atak. Öyle bir bunalıma girmiş ki yatağın altından kalkamıyor. Yatağın içerisinde böyle duruyor. Dışarı bile çıkamıyor. Evini terk edemiyor.
Çok geçmiş olsun diyoruz.
Korku. Ölüm korkusu sarmış kadıncağızı. Hayatı bitmiş. Evin dışına çıkamadığı gibi yataktan da çıkmıyor.
Ne önerdiniz ona?
Ailesi beni aradı, dedi ki ya ne yapılabilir? Dedim ki ilk soru şu. Bir, bağırsaklarında şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık gibi herhangi bir bağırsak problemi var. Var ama nereden bildiniz dediler. Çünkü bağırsaklardaki mantarların üretmiş olduğu etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller bağırsakları yakar. Bir kısmı da emilerek karaciğere girer. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtmaya çalışır. Arıtamazsa, arıtamadığı toksik madde kanda dolaşır. Beyne etki yapar, hormon gibi.
Hı hı.
Beynin bütün hormon dengelerini bozar ve panik atağı tetikler. Yani panik atağın sebebi günümüzde deniyor ki bilinemedi, bulunamadı, işte şu olabilir, bu olabilir, öyle değil.
Zincirleme trafik kazası gibi.
Panik atağın sebebi bağırsaktaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddelerin Karaciğer tarafından arıtılamaması nedeniyle beyne etki yapmasından kaynaklanır.
Yine aloe vera jelle mi çözümü var?
Evet, aloe vera jeli. Bu bayan 6 hafta kullandıktan sonra bizim ürünü sokağa çıkma değil, evinden yatağından çıkamayan bayan sokağa çıkmaya başladı.
Başka bir sebebi olabilir mi?
Yani birçok sebep olabilir de esas en önemli faktör bu. Günümüzde antibiyotik kullanmak, bu nedenle antidepresan kullanmak, geçenlerde biliyorsunuz bu konuyla ilgili televizyonda tartışma oldu.
Tabii.
Antidepresanın faydadan çok zarar oldu ortaya çıktı.
Tabii.
Günümüzde birçok antidepresan ilaç kullanılıyor. Bunların yan tesiri sayılmayacak kadar çok bağımlılık yapıyor.
Kişilerde halsizlik meydana geliyor, sürekli bir uyku hali oluyor.
Psikolojik rahatsızlıkları sürekli uyutuyor vesaire vesaire.
Evet.
Fakat bu ürünlerin hiçbir yan tesiri yok. Bağırsaktaki mantarı yok ettiğiniz zaman toksik maddeyi ortadan kaldırıyorsunuz. Toksik madde ortadan kalkarsa beyindeki hormon dengeleri normale dönüyor. Aslında olay basit. Yani o kadar karmaşık değil.
Hı hı.
Ha, mesela bununla ilgili yine çok özel bir bitki var. Sarı kantaron. Stres, üzüntü, sıkıntı, depresyon, panik atak gibi rahatsızlıklarda kullanılır. Çok etkili bir bitkidir. Buna melisa dediğimiz veya diğer ismiyle oğul otu, lavanta, nane, ıhlamur gibi bitkiler de katılarak artı çarkıfelek bulunabilirse, Türkiye'de bulunmuyor çarkıfelek. Çarkıfelek de çok güzel bir çiçek.
Hı hı.
Bu da insanı rahatlatır, teskin edici. Yani hafif uyku verici özelliği de var. Bu bitkilerden oluşan bir çay harmanı panik atak tedavisinde takviye olarak kullanılır.
İbrahim Bey, çok teşekkür ederiz. Sizden seyircilerimize son sözlerinizi, son önerilerinizi alalım.
Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaçlar kullanmak ileride tedavisi mümkün olmayacak deri hastalıklarını, alerjik hastalıkları, mide bağırsak rahatsızlığını tetikler, depresif rahatsızlıkları tetikler. Bu nedenle kişiler, insanlar rastgele annesinin, babasının, dedesinin, ebesinin, ninesinin veya <laughs> komşusunun hapını, damlasını, derecesini kullanmaz.
Tabii.
Mecbur kalmadıkça kimyasal ilaç kullanmaz.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey.
Hürmet.
Sevgili